Game Rhythm kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Arda.
Ben de Ege.
Evet arkadaşlar, bugün F C yirmi dörtte birbirimizle kapışacağız. Evet, biliyorsunuz ki FIFA yirmi üç devre bitti. Son attığımız videoda da görmüşsünüzdür zaten son videomuz diye. Artık F C yirmi dörde geçtik. Fazla uzatmadan maça geçelim.
Evet, FIFA yirmi dördün ilk videosuna hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, başlangıçta söylediğim gibi.
Baştan söyleyeyim.
Hı.
Benim kolum gerçekten bozuk arkadaşlar. Arda'ya sorabilirsiniz.
Evet, bir teknik bir arıza var Ege'nin kolunda.
Kolum gerçekten bozuk. Ama video çekmek için oynuyorum.
Pas. Video çekmek için oynayacağız. Olmaz. Neyse. Evet arkadaşlar, uzaktan bir şut çektik aslında Torreira ile ceza sahası dışından. Ama direkte patladı, görmüşsünüzdür. Oraya bir efekt mefekt bir şey koyacağım tabii ki. Ege ile bir antrenman maçı yaptık arkadaşlar. Bu maçı yenmek istiyoruz. Çünkü FIFA yirmi dördün ilk maçı. Ah.
FIFA yirmi üç mü, FIFA yirmi dört mü derseniz bana göre şu an FIFA yirmi üç.
Bana göre de aynı.
Ama daha FIFA yirmi dörde güncelleme gelecek. Ferdi'den mükemmel çalımlar. Szymański
Evet, boş bir vuruş oldu o. Yemezdik zaten. Öyle adetimiz değil mi?
bu arada FIFA yirmi üçten daha ağır bir oyun.
Aynen.
Ve daha gerçekçi. Ama gerçekçi olması Hı.
İlk başta oynadığımda gözüm bozuldu amına koyayım.
Benim de. Benim gözüm hala biraz rahatsız. Bilmiyorum. Psikolojik mi ama bilemiyorum.
Evet, Zaha kaptı topu. Zaha, Sergio. Ara pasını Zaha. Zaha'dan Icardi olmadı. Güzel, Sergio tekrar kaptı.
Abi ya.
Sergio, Sergio.
Botunda sıkıntı var bunun. Yapay zekasında sıkıntı var he.
Allah Allah ya. Öyle mi olmuş kanka? Öyle mi olmuş? Öyle mi olmuş?
Mal mal paslar atıyor ya.
Sıkıntı.
Evet. İlk golü attık.
Evet arkadaşlar.
Ama bunların devamı gelecek mi bilmiyorum. Çünkü kolum gerçekten bozuk. Bakın şu an mesela şu an, e, sprintim çalışmıyor. Basıyorum. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. Hala basıyorum. Olmuyor. Ne yapacağız lan?
Kötü bir vuruş geldi Mertens'ten. Bakalım F C yirmi dördün ilk maçını kim kazanacak arkadaşlar? Benim düşüncem Ege biraz zorlar ama üstesinden geliriz gibime geliyor. Ee, Zaniolo, Zaniolo, Livakovic kurtarıyor. Korner. Korner'de şöyle bir hamle yapacağım. Tekrardan Mertens. Hayır sakın. Hayır. Alın o ipneyi. Çok güzelsin boy. Kaleyi bulan şutumuz üç. Ege'ninki ikiymiş. Yani aslında Ege'nin attığı gol hak edilir bir gol değil.
Ne değil lan.
Orospu çocuğu orada tuttu elemanı ya. Evet güzel aç.
Evet, gerçekçi dediğimiz olay bu. FIFA yirmi üçte bu taç yerlerinden böyle hatalı pasları bok görürsünüz.
Yeter artık ama ya. Bir sal şu topu birader. Yeter yeter artık yeter.
Yeter yeter yeter.
Güzel güzel offside offside.
Neresi offside lan bunun?
Offside. Oyna da yani şey yapmazsın.
Niye oğlum, oyun buglanmıyor mu?
İtiraz etmez. Herhalde offside'ı baklandıracak kadar götten bir oyun değildir.
Oha yani, bu nedir ya? Evet.
Beleşten bir korner arkadaşlar. Buradan bir kontra atağa çıkarsak mükemmel olur.
Então vem no pega, pega. Você pega no meu brinquedo, eu pego, eu pego na tua boneca.
Koş saha. Aha gördük.
Você pega no meu brinquedo, eu pego, eu pego na tua boneca.
Icardi mi? Mertens'miş. Mertens ve gol.
Beleş bir gol.
Fark eder mi bebeğim?
Fark ederse eğer olayım.
O ne lan? Ne yapayım?
Ha bu arada FIFA yirmi dörtte bazı kadro
Ebelik amı.
En baştan söyle.
bana oyuncu hataları da var. Bu ne amına koyayım. Mesela Ziyech yok.
Aynen. O beni üzdü ya. Abi Ziyech olsa var ya. Aşırı güzel şeyler yapardım. Şutlar çekerdim sana. Nelson oynadı, Abdülkerim Bardakçı. Sol kanattan Angelino. Angelino ve
Gene basmıyor amık sprint ya.
hop Sergio Oliveira. Oliveira boy. Mertens. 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 Ananı sikeyim. Mertens. Alışırız biz bu gollere. Bir dakika izleyelim, geçme ya abi. Çok güzel gol ya. Arkadaşlar muazzam bir golün ardından tekrardan sizlerle buluşuyoruz. İrfan Can Kahveci sağ kanattan geliyor. İstikrarlı bir şekilde geliyor. Osayi Samuel çekti topu. Takipteyiz. Ama oradan nasıl geçti o top? Müdahale edin. Güzel. Icardi. Icardi gidiyor. Icardi. Durduramazlar seni. Koş. Koş Icardi, koş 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 koş. Icardi gitti. Hayır, çok geç kaldık. Artı bir oynanıyor ve maç sonlanacak. İlk yarı bu şekilde bitiyor arkadaşlar. İkinci yarı ile karşınızda olacağız. Evet, ilk yarıya geliyoruz arkadaşlar. Pardon, ikinci yarı ile karşınızdayız. Evet, değişiklik yaptım ben. Kerem Demirbay'ı koydum Oliveira'nın yerine. Gereksiz bir değişiklik muhtemelen. Benim görüşüm. Ama bir Demirbay'ın performansına bir bakacağım. Olmadı Oliveira'yı değil de onu oynatırım İleriki maçlarımızda. Evet, Mertens'i gördük tekrardan. Mertens gidiyor. Mertens. Mertens çekti topu. Mertens. Mertens kapattılar önünü Mertens'in. Zaniolo göremedik orada. Hop. Lincoln sağ kanattan K B C. Arkadaşlar bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenip like at, pardon lan, abone olup like atmayı unutmayın.
Arda bu ne ya? Kerim ha ben bu oyunu.
Az siktir, az siktir, az siktir yiyeceğiz. Allah. Oha. Hocam. Allahu Allah. Hayır ya. Arkadaşlar şu an öndeyiz.
Egeciğim, en son attığımız maçta ben mi yemiştim, sen mi yemiştin?
Hı. Sen.
Ee. Hayır ya abi, orada var ya, biraz daha erken olsaydım.
Sen bilmiyorsun oğlum bizim en son maçta kimin yendiğini.
Ee, doğru lan, ben yemiştim. Uzaktan mı atmıştım onda da?
Hayır.
Uzaktan da oğlum Mertens attıydı ya.
Hayır abicim ya. Of. At, atsan attın derim amına koyayım ya.
Kardeşim ne? Zaha verdi. Icardi gidiyor. Icardi çekti topu. Yatırıyor. Icardi. Zaha. Zaha gördü. Zaniolo. Ryan Kent bu arada sakatlık yaşamış arkadaşlar. Üçün birini alıyor Fener.
Oğlum bak senin amına koyarım ha.
Sen konuşma sonra. Bok gibi gördük lan. Szymanski. Szymanski dalıyor bize. Szymanski. Szymanski. Verdi geri pasını, geçmedi. Torreira geçti.
Yok abi gerçekten o inanılmaz ya.
İnanılmaz örümcek adam mı?
Ne kadar komik.
Ne oluyor ya? Sen oradan geçemez. Seni ben içeri alamam. Ege'nin tersi ne Ege?
Anne.
Zaniş. Zaniş sağ kanatta. Zaniş. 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 Hop. Hop. B K O güzel. Beleşten bir korner kaptık arkadaşlar. Yanımızda Kerem Demirbay var herhalde. Ben de bunun bir iyiliğini bir ölçmek istiyorum. Güzel fizik koydu, helal olsun. Has siktir ya. Ne güzel geçiyordu benim dayım. Dayı diyorlar. Raconu iyiymiş. Yara yedik mi? İşte bu boy. Boy durdur onu. Koş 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 Fred. Allah. Vurdurtmayın. İşte bu Demirbay helal lan. Bundan sonra Sergio'nun yerine sen varsın. Ya abi sikerim ama ya. Of. Sen hiç konuşmuyorsun. Konuşma sen.
Mutsuzum.
Niye mutsuzsun?
Evet. Bir golün ardından geliyoruz. Oo, oo, oo. İşte bu Muslera. Allah, Mertens pası geçmedi. Szymański, Ryan Kent. Top ağlarımıza gidiyor. Evet, bu maçta aşırı derecede fazla gol var. Daha da go- fazla gol olabilirdi. Ancak Ege'nin kumandası, benim hataları telafi etmem vesaire sıkıntılı şeyler olduğu için.
Каждый день на своей волне, Dead inside сидит во мне. Как его выгнать, чё за бред? Сижу среди четырех стен, уже не важно, где и с кем. Ты ушла, ушли проблемы.
<laughs> Gole bak ananı.
Oğlum ben bu oyunu sikerim ha.
Abi gole bak.
FIFA yirmi üçte böyle şeyler olmuyordu amına koyayım. Bak.
Ebelik amı.
Amına korum. Ya yeter be. Yeter be. Yeter ya. Amına sinirlendim ya. Kumanda bir taraftan, sen bir taraftan, oyun bir taraftan.
Ege sinirli. Ben ne yapıyorum kardeşim?
Vallahi billahi yeter ya. Bak hala oradan denemeye çalışıyor. Oğlum senin amına koyarım.
Ben orada mı dönüyorum salak herif?
Amına koyarım artık. Bir gol daha istemiyorum ya.
Sen bence mutlu olduğun bir gün gel. Bak buradan çıkıyorsun. Hemen ne yapıyorsun biliyor musun? Kumanda sipariş ediyorsun. Kalk çabuk. Gir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle bitmiş oldu. Ee, daha fazla böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı, ayrıca zilleri bildirimi açıp yorum atmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Evet, fazla uzatmadan kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. İnternetsiz kalmayacağınız bir gelecek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.